Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Afyonkarahisar'da düzenlenen mitingde açıklamalarda bulundu.
Vatandaşlarımızın tamamının hayatına dokunan hizmetler elbette bizim vazgeçilmez adımlarımız olacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, milletten ve siyasetin temel değerlerinden o kadar kopuklar ki belediye başkan adaylarını dahi vatandaşa değil, yapay zekaya soruyorlar dedi.
Muhalefetin ne bizim gibi güçlü bir tecrübesi, ne örnek gösterilebilecekleri bir eserleri, ne de ortaya koyabilecekleri geniş vizyonları var. Parti içi iktidar kavgaları dışında hiçbir şeyle ilgilenmiyorlar. Milletten ve siyasetin temel değerlerinden öyle kopuklar ki belediye başkan adaylarını dahi vatandaşa değil, nereye soruyorlar? Yapay zekaya soruyorlar. Yapay zeka kimi uygun görürse, kimi seçerse, bunlara neyi emrederse bu acemiler de milletin karşısına işte adayımız diyerek onu çıkarıyorlar.
Öte yandan bugün ilk uçuşunu yapan milli uçak Kaan hakkında da konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, parçası kalorifer peteğine benziyor diyen hazımsızlara, Kaan projesini baltalamaya çalışan işbirlikçilere rağmen milli muharip uçağımız göklerle buluştu dedi.
Türkiye yüzyılının hazırlıklarını yaparken en büyük güç kaynağımız yirmi bir yılda ülkemize ve şehirlerimize kazandırdıklarımızdır. İşte bugün Türk savunma sanayinin gurur günlerinden birini daha yaşadık. Gençler, milli muharip uçağımız Kaan bu sabah ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Yaparsa, yaparsa, yaparsa eyvallah. Yaptık ve yapmaya devam edeceğiz.